Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasını konuşuyoruz. yirmi dört Temmuz'da gerçekleşecek bir Aslan Burcu yeni ayımız var arkadaşlar. Bu yeni ay sizin için dördüncü ev konularını temsil edecek. Dördüncü evinizde yaşanacak. E, aynı zamanda Satürn ve Neptün'den aldığı üçgen açı olacak. Yani on ikinci evinizden bir açı alacak bu yeni ay. Aynı zamanda onuncu evinizden bir Plüto'dan karşıtlık alacak. Aynı zamanda da ikinci evinizden, yani para evinizden e, bir etki alacak, sekstil açı alacak. Şimdi bu temalar sizin haritanızda ne anlama geliyor olabilir? Kadersel olarak artık hırslanmanız gereken, e, elinizi taşın altına koymanız gereken, e, bütün gücünüzle savaşmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Aynı zamanda Plüton'un karşıtlığı sebebiyle bu iş dolayısıyla bir ev değişikliği şeklinde olabilir. Harcamalarınızın, gelir gider dengenizin düzene girmesi adına e, bu dönemde Uranüs'ten aldığı etkiyle parasal kaynaklarınızı inanılmaz derecede etkiliyor olacak bu değişim dönüşüm enerjisi. Yani iş bulup başka bir şehre taşınıyor olabilirsiniz ya da aile bireylerinizden biri e, farklı bir iş sebebiyle şehir değişikliği, ülke değişikliği yapıyor olabilir arkadaşlar. Kadersel olarak aslında gelirlerimizin art, e, gelirlerimizi artırabilmek adına önemli girişimlerde bulunuyoruz. Özellikle atama, terfi gibi bir beklentimiz varsa artık bu konularda e, bir sonuçlanma enerjisi yaşıyor olabilir ve bu sebeple de hayatımızda ciddi anlamda e, büyük değişimler yaratıyor olabiliriz. Bu da ne demek oluyor? E, işte iş değişikliği yaptık veya atandık, e, farklı bir şehre ya da ülkeye göç etmek şeklinde düşünebiliriz burayı. Yani iş dolayısıyla e, ev ortamımızın değiştiği anlamına geliyor arkadaşlar. E, tabii ki biz değilsek bile dördüncü ev bizim aile üyelerimizdir ya. Aile üyelerimizden birinin e, sosyal statüsünün değişmesi e, adına önemli bir e, durum var ve bunu kabul etmek zorundayız, değiştirmek zorundayız, dönüştürmek zorundayız. Belki bu çocuğumuzun evlenmesi, evden ayrılması olabilir. Ya da e, artık hayatımıza yeni bir bebek geliyor, ev hanemize yeni bir üyenin katılması anlamına geliyor olabilir. Tabii ki ev almak, ev satmak, taşınmak, belli bir e, borca girmek e, gibi konularımız da devreye giriyor olabilir. Kısacası biraz böyle statüyü de ilgilendiren e, konularda ciddi bir değişim dönüşüm enerjisindeyiz. Bunu unutmayın. Şimdi Merkür Retrosu'nda orada olduğunu düşünecek olursak, Ee, bir oluyor gibi oluyor, bir olmuyor gibi oluyor. Böyle kararsız kaldığımız, işin içinden çıkamadığımızı hissettiğimiz bir konuyu tetikliyor olabilir. Ama zaman ve süreç içerisinde aslında bu yeni ay üç büyük gezegenimiz ve hatta Satürn de beraberinde katacak olursak dört gezegenimiz de açıya giriyor ve hayatımızı kökten değiştirecek önemli bir adım atıyoruz şeklinde düşünebilirsiniz. Tabii ki diğer taraftan e, kadersel olarak e, aile mülklerinden yararlanıyor olabilir. Ailemizin desteğini e, arkamıza alarak belki de bir iş kurma fırsatı yakalıyor olabiliriz. Ya da emekli olup memlekete dönmek gibi, e, doğduğumuz topraklara veya işte baba evine dönmek gibi bir konuyu da temsil ediyor olabilir arkadaşlar. Kökenler, ev ve e, iş hepsi bir arada e, büyük bir dönüşümün enerjisi. Bir olay sizde netlik kazanırken diğerleri de ona bağlantılı olarak sürünceme gelecek. İşte evlenip evine ayırmak olabilir. İş kurup e, iş dolayısıyla şehir değişikliği yapmak olabilir. Ya da atama, terfi gibi bir konunuzdan dolayı farklı bir şehre göç etmek olabilir. E, veya aile bireylerinden biri bu konulardan dolayı evden ayrılıyor olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi hayatınızda önemli bir adım niteliğinde olacak. Ee, sebep sonuç ilişkilerini düşünecek olursak iki bin yirmi beşin sonuna kadar bu etkileri net olarak hissediyor olacağız. iki bin yirmi altıda bambaşka bir serüvenin içine giriyor olacağız. O yüzden bu yeni ay sadece şu anın göstergesi gibi değil arkadaşlar. Aslında büyük planın göstergesi şeklinde düşünebiliriz. Yani vadesi Uranüs, Neptün, Satürn ve Plüto'dan dolayı iki bin yirmi altılara da taşıyacak bir enerji barındırıyor kendi içerisinde. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Haftayı görüşmek üzere. Hoşça kalın.